Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dalgaların yayılma hızı. Dalgaların yayılma hızı. Arkadaşlar hız deyince dokuzuncu sınıftan birim zamandaki yer değiştirmeye hız deniyordu. Şimdi burada da dalgaların yayılma hızı dalgaların birim zamandaki yer değiştirme miktarına yayılma hızı diyeceğiz. Bunu biz her zaman olduğu gibi yine V ile gösteriyoruz. Birim arkadaşlar hız birimleri. Metre bölü saniye, santimetre bölü saniye, kilometre bölü saat. Şimdi yayılma hızını bakın bir kez daha söylüyorum dokuzuncu sınıftan aklımızda kalsın diye. Hız neydi? Yer değiştirme bölü delta T idi. Burada x yerine kim gelecek? Lambda arkadaşlar burada. Hemen şöyle V eşittir. Renkli yazalım. V eşittir. X yerine lambda bölü T de ne yapmış? Zamanla büyümüş, adam olmuş. Lambda bölü T. Şimdi her zaman T çarpı F bire eşitti. Ben buradan T'yi çekersem T eşittir bir bölü F. Burada ben T'nin yerine hemen bir bölü F yazarsam bakın V eşittir lambda çarpı, tabi ters çevirip çarpacağım, F. Bağıntılarıyla ne yapabiliriz biz? Yayılma hızını hesaplayabiliriz. Lambda bölü periyot T, lambda çarpı frekans ile ne yapabiliriz? Hızı hesaplayabiliriz. Dalgaların yayılma hızı dalganın yayıldığı ortama bağlıdır. Arkadaşlar hızı etkileyen tek faktör ortamdır. Şimdi bakın ortam, yay dalgalarında ortam nedir? Kalınlık, kalın yay, ince yay. Su dalgalarında derin, sığ ortam. Ses dalgalarında ise işte nedir? Ee, sıvı ortam, yani katı sıvı gaz diyelim şöyle. Katı, sıvı, hava, gaz ortamlarıdır. Ne yapıyormuş? Dalgaların yayılma hızını e, ortam etkiliyormuş arkadaşlar. Şimdi hemen örneklerle başlayalım. Bir dalganın dalga boyu beş santimetredir. Hemen yazıyorum bakın, dalga boyu beş santimetredir. Kaynak saniyede. Şimdi ben size demiştim ki saniye dediği zaman bakın neyin sonu bu? Frekans. Değil mi? Frekansı verecek bana. Saniyede iki dalga üretiyormuş. iki saniye üzeri eksi bir. Şöyle F yanlış yazmayalım. Frekans. Ürettiğine göre dalganın hızını soruyor bana. V'yi soruyor. Ne demiştik az önce? V eşittir lambda çarpı F. Lambdası beş, frekansı iki. Ne oldu? on santimetre bölü saniye birinci örneğimiz. Geldik ikinci örneğimize. Bir dalganın hızı iki santimetre bölü saniye yazdım. Kaynak bir tam dalgayı. Bakın tam dalga dediğine göre bu da periyot. Aklımızda kalması için yani periyotu vermiş. sekiz saniyede üretiyormuş. Dalganın dalga boyunu soruyor bu sefer de. Bize lambdayı soruyor.
Ne demiştik? Hız eşittir lambda bölü periyottu. Şimdi verilenleri yerine yazdım. iki lambda sorulur. Periyot sekiz. Burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki kere sekiz on altı santimetre olarak ne yaptık? Dalga boyunu bulduk. Geçtim diğer örneğimize. Şimdi burada diyor ki periyodu iki saniye. Periyot direkt vermiş. T eşittir iki saniye. Olan dalga kaynağı şekildeki gibi periyodik dalgalar üretiyormuş. Oluşan dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Şimdi bana hızı soruyor. Tabii ki hızı bulabilmem için bir de ne lazım? Lambda lazım. Arkadaşlar lambdayı burada iki türlü bulabilirim. Bakın şimdi birinci yöntemi söyleyeyim. Şimdi ardışık iki dalga tepesi arasındaki uzaklığa biz lambda diyorduk. Şimdi bakın burada ardışık bir, şöyle iki, üç tane dalga tepesi var. Bakın bir, iki, üç. üç tane dalga tepesi arasında kaç tane dalga boyu var? Bakın şurası bir dalga boyu, ardışık iki dalga tepesi. Şu bir, şurası da bir tane ne yaptı? iki tane dalga boyu var. iki tane dalga boyu kaç eşitmiş? yirmiye. Bakın buradan birincisini yapıyorum. iki tane lambda eşitmiş yirmi. Ardışık iki dalga tepesi arasına biz lambda diyorduk. O zaman üç tane dalga tepesi arasına bakın çizdiğim zaman iki tane lambda oluşuyormuş. Buradan lambda nedir? on santimetre buldum. Sadeleşti. Şimdi birinci yöntem bu. Diğer yönteme bakalım şimdi. Diğer yöntem arkadaşlar bakın şimdi buradan çizdim aşağıya. Şurada yine ikiye ayrılmış. Burada ikiye ayrılmış. Burada ikiye ayrılmış. Buradan. Şimdi şu mesafe bakın yani şuradan şuraya kadar neymiş? Şurası yirmi santimetreymiş. Şimdi burada bakın ben şu çeyrekleri sayacağım. Bakın burası bir. Ya da buraya x dedim. X, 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 X. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane x var arkadaşlar. Bakın sekiz tane x eşittir yirmi santimetreymiş. Şimdi buradan x eşittir yirmi bölü sekiz. Sadeleştirdiğim zaman dört ile sadeleştirdim beş, dört ile sadeleştirdim iki. Yani beş bölü iki. O da nedir? iki buçuk santimetre. Bir tane x iki buçuk santimetreymiş. Bana neydi? Dalga boyunu soruyordu. Dalga boyu hemen ben buradan bir tepe bir çukur alabilirim ya da iki dalga tepesi alırım. Hangisini alırsak. Bakın bir tepe bir çukur alayım şimdi ben. Şuradan başladım. Bakın bir çukur şöyle. Bir tane de tepeyi aldığım zaman şurası. Yani dört tane. bir, iki, üç, dört. E dört tane iki buçuk ne yaptı arkadaşlar? Şöyle lambda dört çarpı iki buçuktan yine on santimetreyi ne yaptık? Bulduk. Ama daha bu basit yöntem. Şu birinci yöntem. Şimdi lambdayı kaç buldum? Hemen yazdım. on santimetre. Şimdi bana hızı soruyor. V neydi arkadaşlar? Lambda bölü T idi. Lambdası on, T'si iki. Hızını kaç buldum? beş santimetre bölü saniye olarak bulurum.
Diğer örneğimize geçtik. Periyodik bir dalganın ard arda gelen beş dalga tepesi arasındaki uzaklık otuz iki santimetredir. Şimdi arkadaşlar beş dalga tepesini çizebilirim. Ama çizemeyeceğim dalga tepesi de söyleyebilir bana. Bakın hemen ben şimdi bir, iki şöyle çizeyim. Şöyle dalga tepesi şöyle böylesine çizdim. Şimdi bakın şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. beş tane dalga tepesi. Her biri iki dalga tepesi arası. Şurası lambda, şurası lambda, şu ikisinin arası lambda, şurası lambda. Kaç tane? bir, iki, üç, dört tane lambda oluştu. Bizim pratik bir yöntemimiz vardı. N tane dalga tepesinde ya da dalga çukurunda n eksi bir tane lambda oluşurdu. Bakın buradan yaparsam n'i kaç vermiş bana? beş. Bu zaman ne oldu? beş eksi bir lambda oluştu. Yani ne oldu? Buradan dört tane lambda oluşur. beşten bir çıktı. dört lambda oluşur diyebilirim. Pratik yöntem. Çizemeyeceğim durumlarda adam derse bana seksen yedi tane dalga tepesi ya da dalga çukuru dediği zaman seksen yedi tanesini çizemem. Değil mi? O zaman bu formülü kullanabilirim. Şimdi arasındaki uzaklık otuz iki santimetreymiş. dört lambda otuz iki santimetre ise lambda ne olur arkadaşlar? otuz iki bölü dörtten sekiz santimetre olur. Kaynak bir tam dalga. Yine tam dalga dediği için periyotu vermiş. iki saniyede üretiyormuş. Buna göre diyor dalganın hızını bulunuz diyor. Yine V eşittir lambda bölü T'den lambdası sekiz bölü T'si iki. Nedir arkadaşlar? dört santimetre bölü saniye olarak hızını bulabiliriz. Geçtik diğer sorumuza. Şimdi dalgaların yayılma hızı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar yayılma hızı dalgalarda neye bağlıydı? Sadece ortama bağlıydı. Yani burada cevap nedir? Dalganın frekansına bağlı değil, genliğine hiç bağlı değil, ortama bağlıdır. Cevap yalnız üç Denizli. Frekans ve genlik ise neye bağlıydı? Kaynağa bağlıydı. Hız ise sadece ortama bağlıdır. Diğer sorumuza geldik. Bir dalga kaynağı on saniyede otuz tam dalga üretiyor. Bakın arkadaşlar bu sefer on saniyede diyor. bir saniyede deseydi saniye frekans. Değil mi? Şu saniye frekans. Tamam, burada da oran orantı yani bağıntıyı kullanacağım. Şimdi bakın on saniyede frekansı bulacağım. otuz tam dalga. Dalga üretiyormuş. Şimdi ben bir saniyede bulursam frekansı bulurum. Ya da bir tam dalga kaç saniyede oluşur dersem periyodu bulurum. Ama biz şuradan gidelim. Frekanstan. bir saniyede neyi bulacağım? Frekans. X yazmadım. Frekansın F'sini yazdım. Değil mi? Şimdi oran orantı. İçler dışlar çarpımı. on çarpı F eşittir otuz.
on ile bu sadeleşti. F'yi kaç buldum arkadaşlar? üç. Saniye üzeri eksi bir. Frekansı buldum. Dalgaların dalga boyu beş santimetre olduğuna göre lambda da beş santimetreymiş. Bana neyi soruyor? Hızı soruyor arkadaşlar. Hemen nedir hız o zaman? V eşittir lambda çarpı frekans. Lambdası beş, frekansı üç. üç kere beş on beş santimetre bölü saniyede neyi buldum arkadaşlar? Hızını buldum. Evet, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.